Ben Dayıoluk Mahalle Muhtarı Mehmet Aslanoğlu. Öncelikle köyümüze hoş geldiniz. Bu çekimi gerçekleştirdiğiniz için başta Belediye Başkanımız Baki Bey olmak üzere siz Sami Bey'e de teşekkürlerimizi arz ediyorum. Şu anda gurbette olan köylülerimize saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz. Herkesi köyümüze bekliyoruz.
Halife Börklü, Dayıoluk Köyü mahallesinde ikamet etmekteyim. Emekli öğretmenim. Arıcılıkla uğraşmaktayım. Arıcılığa halen devam etmekteyim. Köyümüz 1840'lı yıllar, 50'li yıllarda Kemer mahallesinden ayrılarak yerleşim yeri olarak burada bir dayımın oluğu diye bir oluk yapılır. Tahta ağaç oyarak bir oluk yapılır. Oluk ormandan görülmediği için herkes göremezmiş. Nereden geliyorsun? Dayımın oluğundan derken köyün isminin geliş sebebi dayı oluk olarak bu şekilde kalır. Köyümüzde hayvancılık, küçükbaş hayvancılık eskiden çoktu. Ancak şimdi daha büyükbaş hayvancılığa dönüştürüldü.
Süleyman Aslan, Sarız Dayıoluk Köyü'nde ikamet ediyorum. Hayvancılık ve tarımla uğraşıyoruz. Geçim kaynağımız hayvancılıktır. Binboğa'nın eteğinde yapmaktan da gurur duyarız. Kayseri Koyuncular Birliği Başkan Yardımcısıyım.
Ben Dayıoluk Köyü'nden Safiye Aslan. Köyümde yaşamak istiyorum. Çok yerler gezdim, memleketler gezdim ama köyümden güzel yer bulamadım. Ama köyümün de güzelleşmesini istiyorum.
Benim ismim Hivanur. Bu köye Kayseri'den geldim ve dedemin yanına geldim. Burası çok güzel, çok eğlenceli. Hayvanlarla ilgileniyorum. Sizi bu köye bekliyorum. Çok güzel bir köy. Görüşmek üzere. Hep bekliyorum sizi.
Ben Mehmet Yıldırım, çiftçiyim, emekliyim.
Söküp atılmıyor bende mi kusur? Doğarken kök salmış öze saçları, bir kara sevda ki ya büyü ya sır, sığmıyor kaleme söze saçların. Bir kara sevda ki ya büyü ya sır, sığmıyor kaleme söze saçların. Örgüde bir başka, düzde bir başka, gizlendi zaman, nazda bir başka, omuzda bir başka, yüzde bir başka, kirpik olmuş inmiş göze saçların. Omuzda bir başka, yüzde bir başka, kirpik olmuş inmiş göze saçların. İpekten sırmadan tel tel yaratmış, telini bir ömre bedel yaratmış. Sanki vasfı için özel yaratmış, dört mevsim bir başka taze saçların. Sanki vasfı için özel yaratmış, dört mevsim bir başka taze saçların.
Ah o saçların, ah o saçların, dört mevsim bir başka, taze saçların.